Evet, kanalıma sevgiyle hoş geldiniz sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım. Ne soracağız aklımdaki kişiye? Diyeceğiz ki benim seni sevdiğim kadar sen de beni seviyor musun? Duygularımız karşılıklı mı? Gerçekten bana olan duyguların yüksek mi? Yoksa öylesine mi? Bir bakalım, soralım. Benim onu sevdiğim kadar o da beni seviyor mu diye bir açılım yapacağız. Her zaman olduğu gibi kartlarımıza gerçeklik enerjisi yükledik. İyi, kötü, olumlu, olumsuz ne varsa görmemiz, bilmemiz gereken bunları duymaya niyet ediyorum diyerek başlayalım. Bakalım o da seni seviyor mu? Tadam. Evet, hadi bakalım. Başlayalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bakalım o da beni seviyor mu diye sorduğumuzda şimdi burada şöyle bir şey var. Bu kişinin evet biraz problemli bir şeyler var burada. Yani ya partnerinizle aranızda problemler yaşıyorsunuz ya ayrısınız. Ex partner için de dinleyenler vardır bu açılımı. Ya da işte ex partner olmasa da bile işte ilişki halinde olabilirsiniz ama bir türlü partnerinizin size karşı duygusunu net bir şekilde anlayamıyorsunuzdur. Çünkü bir yakındır, bir uzaktır, bir böyle size nasıl diyeyim, tam olarak kendisini açamıyordur, kendisini gösteremiyordur. Çünkü biraz böyle bir partnerinizde bir gitme gelme, böyle duygusal anlamda da böyle bir gerçekten ne hissettiğini karşısındaki insana tam manasıyla aktaramamak gibi bir durum var. Şöyle görünüyor burada, ya şu anda ya da yakın bir gelecekte partnerinizle ilgili, aklınızdaki kişiyle ilgili bir uzaklaşma var. Dediğim gibi ex partner için dinliyorsanız zaten aranızdaki bu ayrılıktan bahsediyorum. Eğer ex partner değilseniz de ya şu anda ya da yakın bir gelecekte aklınızdaki kişiyle ufak bir uzaklaşma olabilir. Belki hani Eskisi kadar ilgili davranmayabilir size. Ufak bir küslük, tartışma olabilir, bir iletişimsizlik olabilir. Bir problem görünüyor ama burada şöyle bir şey var ki, hani o da beni seviyor mu diye sorduk ya, burada çok net bir şekilde bu kişinin zaten herhalde benim <chuckles> yani bu soruyu tekrar tekrar sormama gerek yoktur diye düşünüyorum. Aşıklar kartı geldi. Yani burada problemlerin olduğu bir ilişki. Öncelikle bu çok net. Yani sorunların, problemlerin, belli şeylerin, belli noktalarda anlaşamamanın diyeyim, paylaşamadığınız şeyler var. Siz partnerinizden, aklınızdaki kişiden bir şeyler bekliyorsunuz. Sizin için bir şeyler yapmasını bekliyorsunuz. Sizin için bir yollara çıkmasını bekliyorsunuz ama o bir türlü sizin istediğiniz, sizin beklediğiniz şey neyse bunları yapmıyor. O yüzden dolayı da hem karakter olarak birbirinizden biraz farklı olduğunuz için hem de ilişkiden ve gelecekten beklediğiniz şeylerin biraz birbirinden farklı şeyler olduğu için aklınızdaki kişiyle anlaşmazlıklarınızın ve sorunlarınızın olduğu görünüyor. Ama sorduğumuz soru eğer beni seviyor musunsa diyor ki ben seni sevmiyorum, ben sana aşığım diyor. <chuckles> Çok net yani ben diyor ne sevgisinden bahsediyorsun sen? Sevgi de neymiş? Ben sana aşığım diyor. Burada şöyle yani sizin zaten ona karşı olan duygularınız bir aşk enerjisiyken şunu da bilmenizi istiyor ki aklınızdaki kişi onun da size karşı duyguları bu. Aslında o da size aşık, siz de ona aşıksınız. Çok net bir şekilde karşılıklı bir aşk enerjisinin olduğu, iki kişinin birbirine karşı hissetmiş olduğu karşılıklı duyguların olduğu bir beraberlik. Ve aslında şöyle de bir şey var ki evren tarafından da desteklenen bir ilişki olduğu görünüyor. Her ne kadar anlaşmazlıklar, problemler, sorunlar, belki ayrılıklar var olsa da bu ilişkinin içerisinde ne yaşıyor olursanız olun aklınızdaki kişiyle ilahi olarak desteklenen, evren tarafından desteklenen gerçek ve karşılıklı olan bir aşk enerjisi içerisinde olduğunuzu söyleyebilirim. Fakat dediğim gibi bu kişinin çok ciddi sizinle olmayı biraz külfet olarak gördüğü görünüyor. Yani zor gördüğü görünüyor. Yasak bir ilişki yaşıyorsanız zaten bu. Yani size aşık, sizi seviyor ama bu ilişkinin ona gerçekten de çok zorlayacağını, size o gelebilmek için ya da sizinle mutlu bir beraberlik yaşayabilmek için çok fazla çaba sarf etmesi gerektiğini, çok çetrefilli yollardan geçmesi gerektiğini, çok şeyden vazgeçmesi gerektiğini düşünüyor. Yasak bir ilişki yaşamıyor olabilirsiniz. Bir ex partner için dinliyor olabilirsiniz dediğim gibi. Size gelmek istiyor, sizinle barışmak istiyor, size aşık. Evet ben onu seviyorum, ona aşığım ama diyor ona gidemem, onunla tekrar barışamam. Çünkü çok fazla mücadele etmem lazım. Ona gidersem işte şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım. O benden şunu bekliyor, bunu bekliyor. İşte Ex partner için değilse şu an ilişkiniz var mesela. İstiyorsunuz ki bu ilişki bir tık ilerlesin artık. Yani hani bir şeyler yap, bana daha sıcak ol, bana daha böyle beni mutlu edecek şeyler yap. Artık bir tık daha ilerleyelim. Kiminiz evlilik istiyorsunuz, kiminiz gerçek bir ilişki yaşamak istiyorsunuz. O adımları göreyim senden diyorsunuz ama partneriniz diyor ki, aklınızdaki kişi, ya tamam ben sana aşığım, ben onu gerçekten seviyorum ama diyor ya ben özgürlüğüne düşkün bir insanım. Özgürlüğümden vazgeçemem. Param yok, pulum yok. İşte bir sürü bahaneler, bahaneler. Kendi adına sizinle ilişkiden sizin beklediğiniz şey her neyse, barışsa barış, iletişimse iletişim, evlilikse evlilik, her ne bekliyorsanız partneriniz aslında sizi sevdiğini düşünüyor ama bunu gerçekleştirmenin, sizinle sizin istediğiniz gibi bir ilişkiyi yürütmenin onun için zor olduğunu, bunun için çok şeyden vazgeçmesi gerektiğini düşündüğü için biraz kafasının karışık olduğu görünüyor. O yüzden de siz bir türlü onun size karşı olan duygularından %100 bir şekilde emin olamıyorsunuz. Mesela ayrıysanız, çok pardon. Mesela ayrıysanız burada bu ayrılık enerjisinin içerisindeyken bir taraftan onun aslında sizi sevdiğini hissediyorsunuz. Bir taraftan hala sizi düşündüğünü, hala sizi özlediğini, hala sizinle iletişim kurmak istediğini hissediyorsunuz içinizde bir yerlerden ama tepki gelmiyor. Yani bir karşılık gelmiyor. Bir türlü bir harekete geçmiyor. İlişki içerisindeyken bir türlü onun gerçekten ne istediğini, sizinle gelecek isteyip istemediğini, bir şekilde işte ne bileyim sizinle daha ileri adımlar atmak isteyip istemediğiyle alakalı emin olamıyorsunuz. Hep size bunu hissettiriyor. Aslında bir taraftan içinizden ya evet diyorsunuz, ona değer, onunla olacak, ben inanıyorum diyorsunuz. Size bu enerjiyi veriyor. Ama bir taraftan da olabildiğince uzaklaştığı zamanlar da oluyor ve tam tersiymiş gibi de davranıyor. Bu kafa karışıklığı sizde maalesef ki acaba gerçekten beni seviyor mu, sevmiyor mu? Yani ben bir yalanın içinde miyim, yoksa gerçek bir aşk içerisinde miyim? Ben bunu bir türlü anlayamıyorum diyorsunuz. Keza partnerinizle aranızdaki durum da bundan ibaret sevgili arkadaşlarım. Şöyle açıkçası burada onun da kafasının karışık olduğu görünüyor. Sevgi duygusunda bir problem yok. Sevgide, aşkta hiçbir problem yok. Ama aklınızdaki kişinin de aklı birazcık bu konuda sizi sevmesiyle ilgili karışık değil ama açıkçası sizinle ilgili yol almak konusunda, eğer ayrıysanız barışmak konusunda, eğer ilişkiniz varsa sizin istediğiniz gibi adımlarla gelmek konusunda biraz kafasının karışık olduğu görünüyor. O yüzden dolayı da şu anda ya da yakın bir gelecekte dediğim gibi bir iletişimsizlik, bir kopukluk olabilir ama ben net söyleyeyim size, bu kişi sizi uzaktan izliyor ve aslında sizinle güzel hayaller kurduğu görünüyor. Yani bir taraftan sizi uzaktan uzağa izliyor, bir taraftan da açıkçası sizinle alakalı olarak Yani güzel hayaller kurduğu, aslında bakarsanız geleceğe dair hayaller kurduğu da görünüyor. Onu da size söyleyeyim. Burada kötü niyetli bir insan değil. Yani kötü niyetli, art niyetli bir insan değil. Kesinlikle bunu söyleyemem. İyi niyetli bir insan. Aslında dediğim gibi hayalleri var. Acaba nasıl olur? Onunla işte ayrıysanız tekrar barışsak nasıl olur? Güzel olur mu? Beni kabul eder mi? Ya da işte ne bileyim ben, onunla işte ayrı değilseniz de işte siz evlilik istiyorsanız ya acaba onunla olsa nasıl olur? Gelecek hayallerimi onunla kursam nasıl olur? Gibi gibi sizinle aslında hayaller kuruyor bu insan. Uzaktan uzağa izleyip. Ayrıysanız zaten net bir şekilde takip halinde, takip ediliyorsunuz. Sizi takip ediyor aklınızdaki kişi. Bilginiz olsun sevgili arkadaşlarım. İlişki halindeyseniz de yine sizi takipte. Yani neredesiniz, ne yapıyorsunuz, kiminlesiniz? İşte hani enerji olarak onu bekliyor musunuz, onu seviyor musunuz? Bunları takip ettiği ve sizden haberdar olmak istediği görünüyor. Bu kişinin birinden akıl aldığı görünüyor. Yani sizinle ilgili aslında ya onunla bu yola gitmeli miyim ya da onunla barışmalı mıyım ya da işte ona bu adımı, istediği adımı atmalı mıyım, atmamalı mıyım gibi bir sevdiği birinden, bir kadın enerjisi diyebilirim. Belki annesi olabilir, belki en yakın arkadaşı olabilir. Birilerinden akıl aldığını söyleyebilirim. Şimdi sevgili arkadaşlarım bakın, burada kader çarkı geldi zaten. Yani hani aşıklar kartından ziyade kader çarkı geldi. Yani bu kişiyle siz kadersel sürecinizde bir ilişkinin içerisinden geçiyorsunuz. Yani siz ne hissederseniz hissedin, ne düşünürseniz düşünün, o da aynı şekilde. Ayrılsanız da barışırsınız, barışsanız da küsebilirsiniz. Yani biraz çalkantılı, biraz böyle birbirinden kopamayan diyeyim. Bir şekilde böyle ilişki içerisinde olduğunuzda da tam manasıyla mutlu olamayıp ama ayrı olduğunuzda da asla birbirinizden uzak kalamayıp, ayrı olsanız bile, iletişimsiz olsanız bile aranızdaki o enerjinin farkındasınızdır. Mesela ayrıldınız diyelim, ayrısınız diyelim ama bir türlü unutamıyorsunuz onu. Yani unutmanıza izin vermiyor çünkü o da sizi unutmuyor. Aradaki o bağlantı devam ediyor. O yüzden dolayı da kadersel sürecinizde yaşadığınız bir ilişki içerisindesiniz aklınızdaki kişiyle. O yüzden dolayı da bir türlü bu kopamama, bu bırakamama, vazgeçememe, içinizden hep söylüyorsunuz, bitti ben de istemiyorum artık, vazgeçeceğim artık, lanet olsun falan diyorsunuz ama 2 dakika sonra Allah'ım ne olur gelsin, düzelsin, barışalım, evlenelim. Bunların hayallerini kuruyorsunuz. Yani kaderinizde yaşadığınız bir ilişki bu. Tabii ki de bu ilişki içerisinde yaşadığınız ayrılıklar da Kavuşmalar da, tartışmalar da inanın bana sizi bu ilişkide daha ileriye götürebilmek adına geçtiğiniz yollar. Onlar da kadersel. Yani şöyle düşünün, tabii ki olumsuz bir şey, kavga, tartışma, ayrılık bunlar tabii ki negatif şeyler ama yani her şerde de bir hayır vardır diye boşuna dememişler. Çünkü bazı çiftler böyle tabii kadersel ilişki yaşayanlardan bahsediyoruz. Yani kolektifte. Bakın, yani öylesine bir ilişki yaşamayanlardan bahsediyoruz. Takılanlar, işte öyle hani yüzeysel ilişkiler yaşayanlar değil. Kolektif enerji de bu. Her zaman söylüyorum. Kolektif yani çoğunluğunuzun enerjisi budur. Ben çoğunluğu anlatıyorum. Kolektifi anlatıyorum. Ama sizin kolektifin içerisinde olup olmadığınızı kişisel danışmanlık almadan ben net bir şey söyleyemem. Siz de bundan asla %100 emin olamazsınız. Yeri gelmişken de söyleyeyim. Kişisel danışmanlık almak isterseniz eğer ben daha net şeyler duymak istiyorum. Sadece benim ilişkime bakın. Karşımdaki kişiyle ilgili daha net şeyler duymak istiyorum. Bir yalanın içinde miyim yoksa gerçekten o da beni seviyor mu? Beklemeye değer mi? Bunu öğrenmek istiyorum diyorsanız WhatsApp telefon numaram videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Aynı güne randevumuzu oluşturuyoruz sevgili arkadaşlarım. Bana yazdığınız gün açılımınızı yapıyoruz. Onu belirteyim. Bir hafta sonra, 2 hafta sonraya randevu vermiyorum. Neyse, kolektife geri dönelim. Kolektifin enerjisinde kadersel bir ilişki. Öylesine bir ilişki değil. Yani gezelim, tozalım, yatalım, kalkalım, affedersiniz, öyle bir ilişki değil. Ve bu ilişkinin içerisinde de ne yaşarsanız yaşayın, ayrılıklarınız da bu sevdaya dair. Yani ayrı olsanız bile bu kadersel sürecinizde geçtiğiniz bir yol. Yani daha iyiye gidebilmek için, ilişkinizi daha böyle sağlamlaştırabilmek için ne diyordum? Ayrılıklar bazen çiftleri birbirlerine daha çok yaklaştırır. Çünkü ayrıldığınız zamanlarda kaybettiğinde daha iyi anlarsın derler ya, hani kıymetini kaybettiğimde anladım derler ya insanlar. Yani bazen bazı insanların sizin için gerçekte ne anlam ifade ettiğini onu kaybettiğinizde anlarsınız. Bu süreçler sizin için, partneriniz için de aynı. Yani o aslında belli noktada sizinle iletişimi kestiğinde ya da sizi gerçekten kaybettiğini düşündüğünde sizin aslında onun için gerçekte ne kadar değerli olduğunuzu daha net ve daha iyi anlayacaktır. O yüzden de bir şeylere şifalanmak adına bakın, ayrılık dahi olsa, kavga dahi olsa, sorun dahi olsa daha güzel şifalanacağız diyeyim. Bununla beraber ilişkimiz şifalanacak. O benim kıymetimi daha iyi anlayacak. Beni ne kadar sevdiğinin daha çok farkına varacak gibi gibi şeyler düşünürseniz daha sağlıklı ilerlersiniz sevgili arkadaşlarım. Evet, bununla beraber şu anda aklınızdaki kişinin uykusuz geceler geçirdiği görünüyor bu arada. Yani biraz iki arada bir derede kalmış. Yani sizin ondan istekleriniz var, talepleriniz var, beklentileriniz var. Fakat onun da Bunları gerçekleştirmemek adına korkuları var. Dediğim gibi ayrıysanız siz artık barışalım istiyorsunuz, gelsin istiyorsunuz. O da diyor ki ya şu anda yani ben ona gidersem şunu yapmam lazım, bunu yapmam lazım. Biraz kararsız kaldığı görünüyor. Ayrı değilseniz, ilişki içerisindeyseniz sizin bu ilişkiden beklentilerinizi biliyor, farkında ama bunları yapmak ona zor geliyor. O yüzden dolayı da uykusuz geceler geçirdiği, biraz böyle sıkıntılı süreçlerden geçtiği görünüyor ama zannetmeyin ki mutlu, zannetmeyin ki mükemmel bir hayatı var. Öyle değil, hiçbir şey dışarıdan göründüğü gibi değil. Partnerinizin sizinle ilgili olan bu konuda biraz böyle uykusuz geceler geçirdiği, kafasının karışık olduğu bir dönemde olduğu görünüyor. Fakat ben size net söyleyeyim, bu kişinin aslında böyle bir bırakıp gitme enerjisinde. Bakın, yani ya yapamayacağım, hani olmasın, yapamayacağım, işte bırakıp gitmek istiyorum, üzerimde sorumluluk istemiyorum, özgürlüğümün kısıtlanmasını istemiyorum gibi gibi şeyler. Hani böyle güzel olan şeylere bile, sizinle yaşamış olduğu ilişkide güzel olan, pozitif olan şeylere bile böyle bir uzaklaşma enerjisinde olduğu görünüyor partnerinizin ama bu ne yaparsa yapsın başarabileceği bir şey değil. O yüzden diyorum yani şu anda da belki böyle bir süreçten geçiyor olabilirsiniz. Bir böyle bir vazgeçmişliği vardır, bir uzaklaşma enerjisindedir partneriniz. Ama ne söyleyeyim size, size güzel bir hediyeyle, güzel bir haberle, beklediğiniz şey neyse onunla gelecek partneriniz. Niye diye sorarsanız çünkü burada gerçek bir aşk var ve kader çarkı var. Evet, biraz böyle bir uzaklaşma enerjisinde, kafası karışık, neyi nasıl yapacağını çok fazla bilemiyor aklınızdaki kişi. Ama şunu da bir taraftan düşünüyor. Ya onu onun istediği şeyle gitsem ne güzel olur diyor mesela. Yani onu şöyle bir mutlu etsem ne güzel olur diyor. Çünkü bir aşk enerjisi var sevgili arkadaşlarım. O yüzden dolayı da bütün mücadeleye rağmen, korktuğu bütün şeylere rağmen, size gelmesini engelleyen ne varsa bunlara rağmen aklınızdaki kişinin sizi gerçekten sevdiği, gerçekten karşılıklı bir aşk enerjisinde olduğu, biraz kafasının karışık olduğu ama sevgi noktasında hiçbir problem yaşamadığı görünüyor. Biraz da şöyle bir şey var, fazlaca mükemmelliyetçi bir insan ve her şeyin en iyisine sahip olmak isteyen, her şeyin en düzgününe sahip olmak isteyen, daha böyle enerji olarak titiz davranan diyelim. Yani bütün noktalarıyla düşündüğü için de hiçbir şeyden pek memnun olmayan diyelim. Gerçekten öyle. Biraz zor bir insan var aklınızdaki kişi biraz zor bir kişi. Çünkü o da öyle olsun, bu da böyle olsun, şu da yerinde olsun, param da olsun, şunum da olsun. Her şeyin en güzelini didik didik ederek bulmaya çalışan bir insan olduğu için biraz güce de önem veren bir insan. Ama şunu merak etmeyin, biraz böyle hani detaycı olması aslında Güzel de bir şey çünkü gücünü toplayacak. Böyle olduğu için bunun mükafatını alacak. İlişkinizle ilgili çok fazla inceleyip sık dokuyor ama bunu yapması şu anda sizin için olumsuz gibi bir şeymiş gibi görünse de daha sonrası için sizin için güzel olacak. Çünkü bunun mükafatını alıp aslında yükselecek aklınızdaki kişi, hiç merak etmeyin. Sorunlarınız varsa ben burada gördüğüm bu sevgi ve aşk enerjisiyle bunu çözeceğinize inanıyorum kolektifin enerjisinde. Şimdi evet, melek mesajları alacağız. Bugün için melek mesajlarımızı alalım. İşaret mesajlarımızı alalım. Sonrasında da ne diyeceğiz zaten? Karşımda olsaydın bana ne söylemek isterdin diye soracağız aklımızdaki kişiye. Hemen bakalım. Melek mesajlarımızı alalım bugün için. İki tane seçeneğimiz olsun bugün. Lütfen bir tanesini seçin. O da sizin bugün melek mesajınız olsun. Evet. Seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenler için. Apaçık niyetler. Ne istediğinden emin ol ve sarsılmaz bir inançla ona odaklan. Çok güzel değil mi? Ne istediğinden emin ol ve sarsılmaz bir inançla ona odaklan. Gerçekten ne istiyorsun? Bu soruyu sor kendine. Bir öyle bir böyle olma yani. Bir taraftan Allah'ım ne olursun onu bana getir, barışalım, aramız düzelsin, evlenelim derken 2 dakika sonra Allah onu kahretsin, istemiyorum onu hayatımda falan demeyin. Gerçekten ne istediğinize odaklanmanız gerekiyor. İkiyi seçenler için hemen bakıyoruz. Sağlıklı yaşam tarzı. Sağlıklı beslen, uykunu al ve düzenli egzersiz yap. Bu mesaj da size geldi. Şimdi işaret mesajlarımızı alalım. Bu kolektife gelsin, hepimize gelsin. Bakar mısınız? <laughs> Kart resmen kendini fırlattı. Mutluluk, bu hepimize geliyor. Seçmiyoruz. Mutluluk, mutlu anlar biriktirebilmektir. Huzur için ise az eşya, az insan, bolca doğada vakit geçirmek gerekir. Anlık olana değil, daimi olana gönüllü ol, iç huzurunu koru. Hepimize geldi bu güzel mesaj. O zaman bence mutluluk yakındır diyorum. Hadi bakalım, inşallah da öyle olsun. Ya bugün vallahi bunu da okuyacağım. Bu da hepimize geliyor çünkü en sevdiğim kart geldi. Anka kuşu ve dönüşüm. Yanıp kül olduğun ve acıyı iliklerine kadar hissettiğinde kaderin değişecek. Ağla, dövün, üzül ama pes etme. Kendini sevmekten vazgeçmez ve ilahi akışa, seni yaradana güvenirsen eskisinden çok daha mükemmel bir hayatın olacak. Dönüşüm sana kudret ve parlaklık getiriyor. Evet, daha fazla karıştırmayayım. Kartlar kendilerini fırlatıyor çünkü. Hadi bakalım. Şimdi bunlardan bir tanesini seçelim lütfen. Aşağıdakiyle aynısını seçmek zorunda değilsiniz.
Evet, hemen bakalım. Biri seçenler. Detaylar ve sırlar. Her şeyi bilemezsin ve bilmemelisin. Karşındakine sürekli güvenilmez biri gibi davranmaktan vazgeç. Yaradan'dan sadece senin için faydalı olanı bilmeyi iste ve detaylarda boğulmayı bırak. Bütüne bak ve yolunda ilerle. İhtiyacın olan sırlar sana zaten verilecektir. Mükemmel. İkiyi seçenler kutlama. Vallahi ben bir şey söyleyeyim mi? Yani aklınızdaki kişiyle gerçekten kolektifin enerjisi mükemmel. Umarım kolektifin içerisindesinizdir. Hepimiz öyleyizdir umarım diye düşünüyorum. Kutlama, hayatı kutla, nefes almak, sağlıklı olmak bir hediyedir. Kendi içine dönme vakti değil, neşeyle dolma vakti çünkü çok güzel gelişmeler sizleri bekliyor. Şimdi bir de bakalım karşımda olsan bana ne söylemek isterdin diye soralım. Şöyle bir karşımıza alalım, içinde ne var ne yok döksün bakalım. Evet, bir tanesini seçiyoruz. Seçtiniz diye düşünüyorum. Hemen bakalım biri seçenler için gelsin. Sen bunu bilmesen de seni özlüyorum. Rüyalarıma giriyorsun. Vay anasını. İkiyi seçenler. Sana söylemem gereken doğru kelimeleri bulamıyorum. Mesajların kafamda dönüp duruyor diyor. Evet sevgili arkadaşlarım, çok güzel bir açılım oldu. Dediğim gibi kolektif enerjidir bu. Yani çoğunluğunuzda durumlar böyle. İnşallah bu çoğunluğun içerisindesinizdir. Çok güzel çıktı çünkü. Ama ben net olmak istiyorum. Gerçekten bu kolektifin içinde miyim yoksa ben bir yalanın içinde miyim merak ediyorum diyorsanız da ben buradayım. WhatsApp telefon numaram dediğim gibi videonun altındaki açıklamalar kısmında. Oradan bana ulaşabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Hep söylüyorum, iyi, kötü, olumlu, olumsuz. Ne duymak istiyorsanız değil, duymanız gereken gerçeklerle yüzleşmek istiyorsanız ben buradayım. İyi kötü her şeyi konuşuyoruz. Bunu özellikle belirtiyorum. O zaman benden bugünlük bu kadar. Kanalıma abone olmayı unutmazsanız, beni yorumlarınızla desteklerseniz çok mutlu edersiniz. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.